Aramızda kalsın, yengeye söylemeyeceğiz. Ankara'daydı değil mi yenge?
<laughs> Evet, evet, evet.
Ya aramızda kalsın, kimse duymasın. Yenge ortak, kendi ağzından çıktı. Ortaktınız. otuz bin dokuz yüz T L buradan vurdu. sekiz de orada var. kırk bin lira da yani. kırk bin lira indirdi Hüseyin.
Evet. beş binde başlamıştık.
Neymiş?
E, Viva kazandırıyor.
Viva kazandırıyor. Vallahi ayağına sağlık.
Evet, Viva kazandırıyor.
Hoş geldin önce. Şansınla geldin.
Teşekkür ederiz.
Bu güzel bir şey.
Şans. Ki
Artık mecbur. Bunu sen yakaladın. Biraz da biz oynayacağız yani.
evet, evet.
Biraz da gerçi bunun üstünde biz ne der, desek boş ama ay araya bir tane daha gelseydi iyiydi.
Ah be. Evet.
Vallahi çok sevindim ya.
Çok güzel oldu. Çok ben evet.
Güzel olmaz mı? On düz bir rakama kadar kırk bin düz. beş, altı yüz de çekerim ben.
Evet.
Sen de kırk bin de çekersin artık kartını.
Ya makinanın duracağı yok ama yani. <laughs>
Evet ya, makine durmasın durmasın. Makine versin.
Evet.
Yani.
Çok güzel.
Bülent Bey.
Vallahi ben de sevindim. Ali abinin şansına.
Ali abinin şansına, evet.
Vallahi Ali abi taktiği sevdim ha. Montu unuttun o kış günü.
<laughs>
Bir insan montu nasıl unutur? Bilerek unuttu montu, bir daha geleyim diye. Mont orada kaldı.
Fark etmez.
Artık izin aynen <laughs> fark etmez.
Fark etmez.
Evet Hüseyin'cim, şansın bol olsun.
Çok teşekkür ederiz Bülent Bey.
Görüşmek üzere. Bak da, tam da tam da söyledim.
Viva,
Büyüğünde çağır beni. Büyüğü geldi, çağırdım.
evet, Viva kazandırıyor. Bu gerçek.
Evet, ayağına sağlık, sağ olasın.
Çok teşekkür ederiz. Sağ olun.